Anne.
Ya Leyla'mızı bıraktık geldik. Dilsiz, dudaksız, sessiz sedasız. Bıraktık geldik.
Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Sen hala benim için küçük bir kız çocuğu. Ellerimden alıp gitme o güneş kokunu. Gözlerimden akan yaş acılarına çare olur mu? Oh, oh.
İçimden bir parçayı çektiler aldılar sanki. Onu orada bırakmak çok gücüme gitti Nehir.
Ama iyi olacak, gör bak. Çabucak dönecek eve.
Öyle cesur, öyle güçlüydü ki aslında. Duruşuyla bizi teselli etti.
Bir araştır bakalım başkası ilgileniyor mu? Hayır, ben daha konuşmadım ev sahibiyle. Şimdi konuşacağım. Tamam. Tamam. Ara beni.
Oğuz kalkıp gitmeseydi şirkete, Leyla böyle bir travma yaşamayacaktı. Bak dediğim oldu, gördün mü? Rahat bırakmıyor işte. Etrafınızda dönüyor yine.
Sen Leyla için mi üzülüyorsun, beni mi hırpalamak istiyorsun?
Yüzsüz herif. Niye çıkıyor kızın karşısına?
Leyla'nın orada çalıştığını bilmiyor çünkü. Borcunu ödemeye gelmiş.
Onu mu koruyorsun?
Çok ayıp Cem. Ha yeter artık, sıkıldım ben.
Affedersin.
Biz ne derdindeyiz, sen ne derdindesin hala?
Pardon, annene su alacaktım.
Tamam, getiririm ben.
Hani su kızım?
Necla getiriyor.
Ha.
Seni kırmak istemedim.
Kırdın ama.
Özür dilerim.
Tamam lütfen.
Bir babana da bakıver kızım.
Tamam.
Aç oğlum.
Alo. Merhaba Fikret abla. Yatırdık Leyla'yı, her şey yolunda. Hayriye teyzeyi vereyim ben.
Ah. İyi olacak. Kendi istiyor iyileşmeyi. En önemlisi de o.
Biliyorum.
Bak yine bir bahane buldu İstanbul'a gitmek için, görüyor musun?
E insaf.
Gör bak. Acil durum bavulu hazır duruyor yatağın altında. Aldığı gibi hop İstanbul'da.
Aklım sizde ama durumumu biliyorsun.
Aman kızım, sakın gelmeye filan kalkma. Zaten yapılacak da bir şey yok. Biz de eve geldik işte. Ara ara görmeye gideceğiz.
Ben de görmek istiyorum ama.
Dur bakalım. Hadi üzme kendini, konuşuruz sonra.
Babamı da öp.
Tamam canım. Sen de selam söyle herkese.
Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum.
Ben de yavrum.
Ay. Ay.
Tamam.
Heh.
Yavaş, tamam.
Şu telefonu ver, yanımda dursun. Nuniş arar şimdi. Yok değil mi? Laklaka Hanım'dadır. Ha.
Nasıllar?
Yatırmışlar hastaneye.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ne yapacaksın?
Benim yapacağım bir şey yok. Şimdi bana burada daha çok ihtiyaç var.
Aa, ama insan kardeşini görmek istemez mi canım?
İsterim ama...
Fikret. Biz idare ederiz, sen git istersen.
Olur mu Tahsin? Seni yalnız bırakmam.
Ha, beni bırakırsın yani de kocana kıyamıyorsun öyle mi?
Annenin fizik tedavisi başlıyor birkaç gün sonra. Yalnız götürüp getiremezsin.
Hastaneye yatırırız.
Hey hey! Karın İstanbullara gidecek diye beni hastaneye mi atacaksın? İnsafsız.
Reyhan'a söyleriz, sevkini yaptırır İstanbul'a.
Kime söylüyor? İstanbul'a mı?
Olabilir mi öyle?
Olur demişti ya. Gündüzleri annem tedavide olur. Zaten senin yapacağın bir şey yok. İstediğin zaman gider görürsün kardeşini de. Biz de hafta sonları geliriz.
İdare edebilir misiniz?
Aa, niye idare etmesinler canım? Deniz pekala bakar çocuklara.
Dur arayayım da hemen söyleyeyim Reyhan'a. Tedavin İstanbul'da olsa memnun olmaz mısın anne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.